Ben Şerife Bacı, Kastamonlu yaşlı kadın ve erkeklerle birlikte Kastamonu'daki cephanelerin Ankara'ya götürülmesinde verdiğim mücadele sonucunda 1921 yılının Aralık ayında ağır kış şartları nedeniyle henüz 21 yaşındayken donarak hayatımı kaybettim. Bu milli görev esnasında yanımda kundaklı bebeğim Elif'im de vardı. Cephaneler ıslanmasın diye üzerimdeki kalın örtüyü mermilerin ve bebeğimin üzerine örttüm. Yavrum ölmesin diye üzerine abandım. Soğuk ve tipinin bastırmasıyla soğuktan donarak vefat ettim. Bebeğim askerler tarafından donmak üzereyken bulundu.
Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Bizler yaşatacağız şanlı Cumhuriyeti.
Cumhuriyet Bayramı. Gündüz herkes neşeli şenlik olur akşamı. Bayramların güzeli Cumhuriyet Bayramı.
Ben Gördesli Makbule. Henüz bir yıllık evliyken eşim ile birlikte milli mücadeleye katıldık. 1919 Mayıs ayında Yunanların İzmir'i işgalini önlemek için eşim Halil Efe ile Batı cephesinde çetelerle düşman zorlayan faaliyetlerde bulunduk. Kocayayla baskınını geri çekilen silah arkadaşlarıma cesaret vermek için hızla öne atılınca başımdan vurularak şehit oldum.
Her bayramla bir tutmam. Bu bayram büyük bayram. Yurtta üç gece üç gün eğlence var, şenlik var.
Cumhuriyet! Türk milleti savaştı yüce istiklal için, sonunda temelini attı Cumhuriyet'in.
Işıklar yanar bütün, dalgalanır bayraklar. Her bayramla bir tutmam, bu bayram büyük bayram.
Adım Nezahat Baysel'dir. Babam Albay Hafız Halit Bey düşmana karşı savaşırken annem vereme kurban gitmiş ve İstanbul işgal altında bulunduğu için babam cepheye küçük yaşta olan beni de götürmüş. İlk cepheye gittiğimde 9 yaşındaydım. 12 yaşıma kadar da hayatım böyle geçti. İnönü Savaşı sonrasında cesur kimliğim ile Ahmet Derviş Paşa beni onbaşılığa yükseltti.
Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençleri neşeyle coşarız.
Atatürk'ün emaneti, seviyoruz Cumhuriyeti. Sevdik hürriyeti, sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim, ben Cumhuriyetim. Ülkemin hüviyeti Türkiye Cumhuriyeti.
Ben Sütçü İmam. Maraş'ta doğdum. Adım Ali'dir. İmamlık yaparken aynı zamanda süt sattığım için bu adı aldım. Fransız askerlerinin Maraş'ı işgaline ve hamamdan çıkan kadınları rahatsız etmelerine dayanamayıp onları öldürerek şehrin dışına çıktım. Sıktığım ilk kurşunla Maraş'ın direniş sembolü oldum. Halkımız vatanı ve namusu için direnişe geçti. Kalemizden bayrağımız indirilince ve Cuma namazında Rıdvan Hoca Türk bayrağının dalgalanmadığı yerde Cuma namazı okunmaz deyince Maraş halkı Fransız askerlerine karşı direnişini arttırdı. Fransız askerlerini Maraş'tan çıkarttıktan sonra geri döndüm ve kaledeki topun idaresi görevine getirildim.
Erzurumlu Kara Fatma. Erzurum'da doğdum ve asıl adım da Fatma Seher Ergen'dir. Savaş sırasında ailemdeki tüm kadınlar ile birlikte Ermenilere karşı savaştık. Kocam savaşta şehit oldu ancak ben Mustafa Kemal ile görüşmek için Sivas'a gittim. Onun izniyle Batı cephesinde Yunan'a karşı savaştım. Kara lakabını ve Üsteğmen rütbesini Mustafa Kemal'den aldım. Üsteğmen olarak emekli oldum, emekli maaşımı istedim ve Kızılay'a bağışladım.
Ben Yörük Ali Efe. Aydın'da Kuvayi Milliye Birliği'ni kurdum ve silahlı direnişi işgale gelen Yunanlılara karşı başlattık. Halktan birçok Efe'nin direnişe katılmasına öncülük ettim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.